Zafer Şahin, Milliyet Gazetesi. Bir üç yüz milyar dolar hikayesi. C H P lideri Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilirse memur, emekli, çiftçi, atanamayan öğretmen, işçi, ev kadını vesaire. Millet olarak komple köşeyi döneceğiz. Kemal Bey'in vaatlerinden benim nacizane çıkardığım sonuç bu. Kemal Bey şu ana kadar vatandaşa sadece cennetin tapusunu vaat etmedi. Önümüzde daha altı gün var. Kuvvetle muhtemel o yönde de bir açıklama yapacaktır. Tabii ki Kemal Bey'i ve vaatlerini çekemeyen, kıskanan, nereden bulacak o kadar parayı diye bulanık suda balık avlamaya çalışanlar yok değil. C H P lideri benim adım Kemal, üç yüz milyar dolar buldum, getirdim diyor. Ama bunlar yine ikna olmuyor. Oysa adam sana söz, bahar gelecek bile dedi. Daha ne diyebilirdi ki? Şaka bir yana. Bu üç yüz milyar dolar işi tam bir fiyasko. Şimdi size Kemal Bey'in buldum getirdim dediği o üç yüz milyar doların ibretlik hikayesini anlatacağım. Milletin olmayan bir para üzerinden nasıl kandırıldığını, para için kimlerle görüşüldüğünü ve inandırıcı bulunmadıkları için kapıların nasıl yüzlerine kapatıldığını tüm detaylarıyla öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Her şey Kemal Bey'in dünya para ve banka finans baronlarının merkezi konumundaki New York ve Londra seyahatleriyle başladı. Kemal Bey oralarda yanında götürdüğü gazetecileri bile atlatarak sır dolu görüşmeler yaptı. Döndükten sonra da üç yüz milyar dolardan bahsetmeye başladı. Meselenin para olduğu Kemal Bey'den sonra Londra yollarına düşen proje ve yatırımlardan sorumlu başdanışmanı Recep Beşenk'in görüşmeleriyle iyice netleşti. C H P yandaşı ikna etmek için Londra'daki borç para arıyor. Plan aslında çok basitti. Milletin sırtına yüklenecek ağır bir borç yüküyle geçici bir refah sağlanacak, ülkenin tapusu para baronlarına teslim edilecekti. Seçimi alalım da gerisi kolay mantığıyla meşhur Rothschild ailesinin kapısını çaldılar. Zaten akıllarında borç para bulmaktan başka gelen bir şey de yok. Yalnız küçük bir sorun vardı. Rothschild bu parayı neden Kemal Bey'e verecekti? Verdiğinden daha fazlasını alacağını Rothschild ailesine garanti etmeleri gerekiyordu.
Kemal Bey'in talimatıyla hemen bir proje hazırlandı. Türkiye genelinde elli adet üretim üssü kurulacak. Türkiye Girişim ve Kalkınma Fonu oluşturulacaktı. Fon bünyesinde kurulacak dokuz adet özel ekonomi bölgesine yabancı yatırımcılar koşarak girecek. Rothschild'den alınan borç da faiziyle ödenecek. Üstelik bu bölgelerde faaliyet gösteren yabancı kuruluşlar Türk hukukuna değil, uluslararası hukuka bağlı kalacaktı. Rothschild'e sunulan dosya, bölge kullanıcıları arasındaki uyuşmazlıklarda mahkeme kararının kesinleşmesini takip eden otuz gün içinde uygulama yükümlülüğü bölgesel yönetimdedir bile yazdılar. Üretim bölgelerinde faaliyet gösteren şirketler her türlü vergi ve harçtan muaf olacak. Teşvik ve muafiyetler kırk dokuz yıl boyunca geçerli olacaktı. iki bin otuz beş iki bin kırk üç yılları arasında Türkiye bu proje sayesinde iki yüz yetmiş bir milyar dolar para girecekti. Kemal Bey'in bu rakamı yuvarlayarak üç yüz milyar dolar olarak telaffuz ediyor. Ve o paranın hemen geleceğini, hatta geldiğini söylüyor. Ne de olsa o bir hesap uzmanıydı. Ancak yanlış hesap Londra'dan döndü. Kemal Bey'in proje ve yatırımlarından sorumlu başdanışmanı Recep Beşenk, para baronlarıyla gerçekleştirdiği görüşmelerden eli boş döndü. Çünkü projelerini inandırıcı bulmamıştı. Zaten projede aslında özgün bir çalışma değildi. otuz bir Ağustos iki bin on ikide Ekonomi Bakanlığı'na bağlı Serbest Bölgeler, Yurtdışı Yatırım ve Hizmetler Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Özel Ekonomi Bölgeleri modelini yukarıda yazdığımız skandal ifadeleri ekleyerek hazırlanmış bir metinden ibaretti. Kemal Bey'e sonsuza kadar krizi bitirecek bir vizyon açıklayacağız dedirttikleri üç yüz milyar dolarlık borç operasyonu ve projesi işte bu. Rothschild'den veto yediler ama hala böyle bir para varmış gibi bol keseden vaatlerle devam ediyorlar. Hoş. Rothschild'i ikna etselerdi bile paranın gelmesi yirmi yılda ancak mümkün olacaktı. Ama burası Türkiye. Yalandan, <laughs> pardon, popülizmden kim ölmüş ki? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.